Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu elimdekilerle ne yapacağım? Biraz düşünün. Tamam, doğru bildiniz. Kaşığı koyacağım, gideceğim, gideceğim. Doğru. Harika bildiniz. Şimdi gitmeye başlayayım. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, karşınızda Gupse Tuana Ayaz kaşık ve misket ile evimizi turlayacak. Bakalım başarabilecek mi arkadaşlar? Hep birlikte izleyelim. İlk denememiz olmadı.
Olmadı. Yeniden yapacağız.
Olduğumuz yerden tekrar başlayabiliriz.
Evet, ona diyecektim zaten.
Evet.
Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olun benim kızıma. Like atın, yorum yapın.
Hem de bakın ding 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 orada. <laughs>
Evet. Yorum yapın arkadaşlar.
Like de şurada. Merak etmeyin siz. Video harika bir şekilde olacak.
Evet arkadaşlar, Tuana tekrar başladı. Evet, çok güzel hareketlerle devam ediyor. Evet. Düşürmeden gidecek. Evet.
İnşallah düşürmem değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, inşallah düşürmez benim kızım.
Wow, düşürmüyorum bile. İlk denemede yine düştü.
Yine düştü arkadaşlar.
Sanırım bugün burada başlasak bence daha iyi olacak. Hadi gelin. Şurada yapalım videomuzu bugün.
Tamam, burada başlayalım.
Çünkü zaten buradan bayağı geliyoruz ya, belki ondan düşebiliyor. Hadi.
Evet. Başlayın Tuana Hanım.
Ne gibi göründüğümü söyleyin. Ee, yorumlara yazmayı unutmayın ne gibi yani göründüğümü hiç bilmiyorum. Uzaylı mıyım yoksa Maşa'nın ip tuttuğu bağladığı şey miyim?
Hadi arkadaşlar, yorumlarınızı yapın benim kızıma.
Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar. Benim kızım çok başarılı. Kendisi bu işi başardı. Evet arkadaşlar.
Yine düştü.
Ama başardı.
Ben aynadan kendime baktım, şok oldum. Uzaylı gibi miyim? Baktım bir uzaylıymışım tabii yani.
Evet. Arkadaşlarımıza iyi akşamlar diyebilirsin Tuana.
İyi akşamlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like, like, like.